<laughs> Antibiyotik kanalının adrenalin izleyicileri.
Gibi.
Seçkin'i de getirdik bugün. Reisim de burada. İlk videomuzun konusu EuroLeague ve
Merhaba arkadaşlar.
Fenerbahçe Beko'nun
basketbol gündemi.
Evet.
şampiyonluğu.
Evet arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Beko'dan başlayacağız tabii ki. Fenerbahçe'm EuroLeague şampiyonu oldu. Avrupa'nın en büyüğü oldu. En büyük kulübü.
İkinci kez.
İkinci kez 2017'den sonra.
Manisa'da küme düşmeme başarısını göstererek gönüllerimizin şampiyonu oldu.
Düşmedim lan Manisa kümeden bu arada.
Hayır.
Harbi düşmemiş.
Helal olsun, Karşıyaka'yı altına almış.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Peki bu üçlü bir Manisa basketbol şeyimiz yok. Daha İzmir'e gidelim.
Vallahi var ya. Evet.
FB Beko maçına gidelim Manisa'ya.
Cidden gidilir bu arada. Evet arkadaşlar, bugün birazcık Fenerbahçe Beko ve basketbol gündeminden bahsedeceğiz. Fenerbahçe bence çok önemli bir zafer elde etti. Genel olarak Avrupa basketbolunda sözümüz var zaten. Yani Euroleague'deki sponsorlar olsun, Fenerbahçe'nin gösterdiği performans olsun, Jasikevicius'un Fener'e kattıkları olsun, Fenerbahçe birazcık dirildi. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Onun dışında güzel iki maç çıkardık. Hem Panathinaikos maçı, zaten onu bir önceki videoda buradan gidebilirsiniz. Panathinaikos maçında değerlendirmemizi yapmıştık. Monaco'yu da çok güzel bir basketbolla. İlk periyot bizi biraz korkuttu ama ikinci periyottan itibaren çok iyi bir oyunla geçtik ve EuroLeague şampiyonu olduk.
Hı hı. Peki şanslı bir kura mıydı Fener'inki sence?
Panathinaikos mu? Hiç şanslı bir kura değildi.
Hayır, genel olarak.
Bak, Panathinaikos Fenerbahçe Final Four'da en ters gelebilecek takımdı.
Hı hı. Bu peki Yunanların niye basketbol takımı bu kadar iyi?
Seviyorlar bu sporu.
Evet.
Bu işi yapıyorlar yani.
Bu işi yapıyorlar. Fenerbahçe Basketbol Süper Ligi'nde de Türk Telekom mağlup etti.
Hı hı.
Sanırım
Biraz sarhoş oldu bizim takım maça çıkarken. <laughs> 2 gündür içmekten.
<laughs>
<laughs>
ya, iyi bir takım oluşturduk. Bunu nasıl başardık bilmiyorum. Bizim ligin başımızda uzunumuz falan yoktu yani. 5 numaramız yoktu.
Evet.
Ona rağmen şu an takımımızı çok beğeniyorum ben. Birazcık Seçkin ve Reis'ime de sözü bırakayım. Onlar da bir şeyler söylesinler.
Sen başla Seçkin.
Sen başla ya.
Tamamdır, ben başlayayım.
Seçkin çok ilgilidir bilirsin basketbol.
Öncelikle ilk tebriği hocamız Saras'a vermek istiyorum ben. Çünkü 4.5 kısayla başladığımız sezonda şampiyon olmak çok önemli bir işti bizim için. Öncelikle Pana maçından başlayayım tekrar. Ergin Ataman'a karşı 6 maçta 6 kez yenilen Saras bu maçı kazandı. Sonrasında buradan şampiyon olacağımızı bence bütün Fenerbahçeliler hissediyordu Monaco maçına çıkmadan önce.
Kesinlikle. Yani Ergin Ataman bizim için zor bir sınavdı ya.
Bence erken finaldi. Monaco maçına gelecek olursak da ilk çeyrekte gerçekten özellikle ilk 4,5 dakikada çok zorlandık. 13-4 bir skor vardı. Biraz yüreğimiz hopladı. Ondan sonra ama Fenerbahçe bu sene gerçekten maçı maç içinde öğrenen bir takım oldu. Rakibini savunmayı maç içinde öğrenen bir takım oldu. Sezon boyunca muhtemelen bir tek Barcelona'yı yenemedik. Her takımı yendik. Bu maçı da güzel bir şekilde çevirdik. Tüm oyuncuları tebrik ediyorum tek tek. Ellerinden gelen her şeyi ortaya koyarak bu maçı kazanmayı bildiler. Bu kadar benim diyeceklerim şimdilik.
Seçkin de biraz ekleme yapsın.
Teşekkür ederiz.
Basketbolla ilgili radikal fikirleri olan bir arkadaşımız.
Ben asla böyle bir yakıştırma kendime kabul etmiyorum. Ama yani ben dostlarımdan bağımsız olarak söylüyorum. Siz de dostlarımı ekran önünde çok biliyorsunuz. Kendileri basketbol takip eden insanlar ama Fenerbahçe kitlesinin %99.9'unun basketbol sevgisini ve EuroLeague heyecanını samimi bulmadığımı söylemeliyim. Şimdi bu kadar söylüyorum ve Beşiktaş basketbolu düzeltmek için ne yapmamız lazım?
Saygı duyuyorum. <laughs> Bu videonun konusu değil. <laughs> Beşiktaş'ta konuşurduk onu.
Neden?
Bu genel EuroLeague falan açacağız. Beşiktaş Euroleague'de bile değil.
Niye değil, değil mi?
Değil abi.
Yok oğlum. Bir tek Efes var, Fener
Galatasaray?
O da değil.
var. Kardeşim ben sana katılıyorum. Seçkin şey dediğine katılıyorum. Bazı Fenerler var. Adam hayatında basket izlememiş. Futbol izlememiş. Sırf Instagram'da kutlama yapmak için.
Beyler şampiyon olmuşuz.
<laughs> Yani birazcık ciddi olun. <laughs> Anladın mı? Hani birazcık bu işin içinden girin. Ne bileyim bir özet izleyin. Maçı izleyin. Sadece final maçlarını izlemeyin. Mesela sezon içinde 4 tane maç izleyin.
Hı hı.
4 tane maçın özetini izleyin. Benim de bütün maçları izleyecek 20-25 tane EuroLeague maçını izleyecek zamanım yok mesela.
Tabii ki.
Hı hı.
Ama 2 tane 3 tane atıyorum. Final Four'u full takip ediyorum.
İzleyin tabii canım ya.
Efes'in maçlarını izlemeye çalışıyorum. Hani samimi olmak lazım bu tip konularda. Bunu aynı şekilde ben başarısız olunca hem Beşiktaş hem Galatasaraylıların da yaptığını düşünüyorum. Bu takıma şey olan bir şey değil.
Atmayın. O storyleri atmayın yani.
Bu adam ya Nigel Hayes Davis'in 2 yılda Türkçe öğrenmesi. Bu muazzam bir şey bu arada.
Muslera 14-15 seneden sonra hala konuşamıyor.
Harika bir.
Doğru ama oğlum inanılmaz bir şey ya. Nigel Hayes Davis'in bu kadar iyi Türkçe konuşması. Bugün benim ikinci vatanım işte Türkiye falan filan demiş.
Hı.
Atatürk'ün ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim sözünü de dile getirmiş Nigel Hayes Davis bir konuşmada.
Çok çok değerli ya. Bayağı değerli.
Çok kıymetli.
Bayağı değerli. Ya ben gerçekten böyle Türkçe konuşmayı hızlı öğrenen topçulara saygı duyuyorum.
Hı hı.
Bu bir değerdir.
Hı hı.
Bu bir şeydir.
Nereli kendisi?
Bilmiyorum. Bakalım.
Amerikalı değil.
Aa, Amerikalı.
Yani o zaman saygım daha da artık.
Amerikalı. İkinci haber. Türk Telekom maçında Tarık Biberovic'in dizi esniyor. Pozisyon tam var mı bilmiyorum ama ha, orada işte.
Var
Çok kötü ama.
Çok talihsiz bir an.
Bugün bir şey olmadı açıklanmış.
Aynen, hatta o habere de geç.
Haberi kaldırmışlar, iyi olmuş.
Aynen. <laughs> Tarık'ın sol dizindeki bağlarda herhangi bir kopma durumu tespit edilmemiş.
<laughs> Tarık Biberovic
Bu kendisi ve Fenerbahçe için sevindirici haber.
bence de NBA yapabilecek bir topçu çünkü Tarık.
Hatta yapılacağı konuşuyor bu yaz. Memphis'le birkaç anlaşmaları olmuş.
Ya ben gitmelerini hiç istemiyorum. Hem Nigel Hayes Davis'in hem de Tarık'ın kalmasını çok isterim.
Hem de Tarık'ın. Evet, ikisi de çok önemli.
Yani diğer takımlarımızın da basketbol şubelerinin kuvvetlenmesini istiyorum ben açıkçası.
Hı hı.
Ligde Efes Fener çok sıktı beni. Bayağıdır çok Efes Fener gidiyor.
Hı hı.
Bir ara çok Efes iyiydi.
Evet.
Fener düşmüştü. Özellikle 2019-2022 arasında.
Hı hı.
Şimdi tekrardan Fener toparladı. Bu sefer de Efes düştü. Gerçi bu sene sondan toparladılar bayağı ama yani tüm spor branşlarında rekabetin korunması bence çok çok önemli bir detay.
Evet.
Rekabet korunmalı bir şekilde.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani bu nasıl olacaksa, nasıl yapılacaksa bilmiyorum ama rekabetin korunması gerektiğini düşünüyorum ben şahsen. Var mı ekleyeceğiniz?
Hiç yani sonuna kadar katılıyorum size.
2017, hatta şöyle söyleyeyim, 2016'dan beri total 10 final oynandı EuroLeague'de. Fenerbahçe'nin 4 finali, Anadolu Efes'in de sanırım 3 finali var bu 10 finalde.
Başarılıyız canım.
Evet, 4 kez de kupayı aldık.
Bir de Galatasaraylı arkadaşlar benim çok ufak naçizane bir şeyim olacak.
Tabii ki.
Yani Anadolu Efes tutmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Galatasaray'ı tutun basketbolda. Onun dışında memleketinizin takımını tutabilirsiniz. Nereden çıktı bu Anadolu Efes sevdası ben bunu anlamıyorum. Yani iyi tutmak zorunda değiliz. Her yerde kazanmayın değil mi? Her yerde kazanmayın.
Yani evet. Kesinlikle katılıyorum.
Her yerde kazanmayın tamam.
Güzel, güzel bir detaydı. Bunu zaten okuduk.
Yani Tarık'ın haberi.
Nigel Hayes Davis, Kobe Bryant sevgisi bizim çok hoşumuza gidiyor. Benim en sevdiğim basketçi Kobe'dir. Bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Evet.
Ama Nigel'ın da bu hatta benden daha fazla sevmesi çok enteresan.
Senden daha çok seviyormuş.
Hmm.
Zaten böyle bazı hareketleri de benziyor. Maç içinde işte o fadeaway'leri falan bayağı
Hı hı.
Senin de aslında biraz basket oynarken.
andırıyor.
Çok hatırlamıyorum ben şimdi kendi basket oynayışımı ama hani bilmiyorum yani. O benzetmeye çalışırdım ama ne kadar benzerdim bilmiyorum. Ama Nigel'ın benziyor. O winner hırslı tutkusu da benziyor.
Çok hırslı ya.
Ya bilmiyorum, böyle insanlar başarılı oluyor ya. Yani her meslek dalında bu tip insanlar başarılı oluyor yani.
Peki Şampiyonlar Ligi'ne Euroleague olarak düşün. Bu adam hangi futbolcuya denk gelir?
Salah gibi bir şey olur.
O kadar var mı lan?
Evet.
Evet.
Da NBA'yi düşünmeden basketi düşünmek çok zor ama o konuda.
Takdir et.
Evet abi.
Hmm.
Yani NBA çok farklı bir şey. Ya hatta ben zaten videonun sonunda onu da soracaktım. Hatta lafı hazır açılmışken onu size sorayım görüşlerinizi. Şimdi bugün üçlü bir şekilde NBA'yi konuştuk. NBA'deki para harcama durumunun Avrupa futbolunun hemen hemen aynı, hatta daha fazla olduğunu belirttik.
Hı hı. Hı hı.
NBA'in olası bir Avrupa'da lig kurma işinde sizce bunun basketbola etkisi olumlu olur mu? Yani şu an mesela takımlar öyle bir aynen Avrupa ligi kurma düşünüyor.
Böyle bir tartışma var. NBA Avrupa mı takım? Oo, acayip patlamaz mı?
Ben çok isterim mesela. Çünkü takımların hepsi bütçelerden şikayetçi oluyor.
Hı hı.
NBA bu işe birazcık el atarsa hem geliştirebilir yani durumu.
Evet. Mutlaka geliştirir. Çünkü düşünsene Fenerbahçe'nin bu sene basketbola harcadığı miktar 35,5 milyon euro. 35,5 milyon euronun çok üstünde maaşlar alan bir sürü NBA basketbolcusu var yıllık olarak.
Valla ben NBA'in olmasını ister miyim istemez miyim bilmiyorum. Ben Avrupa'da hakim sporun futbol olması taraftarıyım. Amerikan emperyalizminin yani Avrupa'ya gelip de sporu bile gelip burada kolonileştirmesi.
Ne alaka? <laughs>
Ben buna karşıyım. Ben şu an yani basket bir Amerikan oyunudur.
Aga bu Amerikan futbolu değil ki.
Bunu bir kabul edelim öncelikle. Orayı parsellemişlerdir yani bu sporu.
Bu arada bir şey diyeceğim. Basketin icadı Amerika mıydı lan gerçekten?
Ya bilmiyorum.
Nigel Hayes Davis hakkında bir şey daha söylemek istiyorum. Yani bu yaptığı açıklamada ne kadar duygusal bir insan olduğunu gösteriyor.
Ha, ben ondan sonra şey yaparım.
Ne kadar hırslı bir insan olduğunu da gösteriyor. Kalkıp gece 1-1.30'da bunu yapması, o saate kadar uyuyamaması, heyecandan ağlaması, kazanacağını hayal etmesi. Bu adamın zaten kazanmaması imkansızdı o akşam finali.
Nasıl yenileceksin ki?
Yenemez.
İnanılmaz bir hırs ya.
Evet.
Bilmiyorum. Hiç böyle hırslı bir insan olmadım. Umarım hepimiz bu verimli hırsa sahip oluruz bir yerde.
Hı hı.
Umarım.
Geçelim bir sonraki haberimize. Burada 5 tane hareket var.
Evet.
Hızlı hızlı bir şekilde bir dakika büyütmezsek.
Let's crown the best play from that championship game.
Aga copyright falan yemeyelim. Taklaya gelmeyelim.
Airlines EuroLeague top 5 at number 5.
Bence bir sesini kısalım. Ne olur ne olmaz.
Devin Hall shining brighter than a rainbow in the dark as he gives his squad a spark.
Şöyle izleyelim.
Basket çok
Çok iyi.
Just before halftime, while falling to the floor, Devin goes up for the
kritikti. İlk öne geçtiğimiz an sanırım.
Evet, bu çok iyiydi ya.
rebound and that breathtaking score gets a little and one run, getting in at number 5 for
Evet.
Baya güzel basket bu
Devin
Bir de
arada ya.
Hall.
sondaki üçlük var abi. Ben bir tek onu
Just before the break,
Evet.
biliyorum.
look behind door number 4 for
Sanırım bu.
Sanırım bu.
all the pressure in the world.
Aynen. Guduric'in step back'i.
Orta sahadan aynen. Çok iyi basket ya.
Marko Guduric unfurls an absolute championship dagger
İnanılmaz kritik maç. Maçı koparıyor bu.
Çok iyi şut ya.
worthy of all his swagger.
Çok iyi şut ya.
Late in the shot clock, Marko delivers a Fenerbahce three
Tüylerim diken diken eden o an.
Gerçekten tüylerim diken diken olmuştu izlerken.
for the entire planet to see, and you better be flush to the rim Marko gets it at number 4.
Allah acayipti ya. Gerçekten acayipti.
At
Mike James.
Burada çok güzel bir bloğu var.
defense gets into the countdown as Nigel Hayes Davis goes up for the block and gets nothing but the rock.
Calathes, o da eski Fenerlidir.
Evet.
Nigel comes from the help side on the fly to deny McDaniel Theis.
Çok iyi blok bu arada. Melli'ye de bir parantez açmak isterim.
That's a
İnanılmaz oynadı final serisinde.
Evet.
vertical leap, gets it in number 3.
Final serisi diyorum. Final
On the number 2 is
Evet.
iki Final Four maçında da.
Nick Calathes. Beautifully dishes this over to
Çok
O da çok iyi pas
Alpha Diallo.
iyi pas.
ya.
Calathes
Calathes inanılmaz bir topçu.
Evet.
steps to the left and slings this thing
Eskiden de çok severdim.
Ben de.
down to Diallo down low for the lay-in.
Oyun görüşü çok yüksek bir adam.
Nick pulling out all the tricks of the championship game,
Diallo'yu da çok beğendim bu arada. Önü çok açık bir topçu bence.
Evet.
and he gets in at number 2.
Feci iyi topçu.
But at number 1, watch closely.
As Devin Hall spots his open runway to
İnanılmaz bir smaç.
Bu çok iyi bir smaç ya.
glory, and that's how we'll finish this story.
Çok NBA
There's not a
Evet.
seviyesi bir smaç bu.
defender in sight as Hall
Hı hı.
Resmen şov bu ya.
takes flight, and for Monaco, that could not as Fenerbahce are crowned
Bu şov şov. Yani saygısızlık yani. Muslera'ya penaltı kullandı.
<laughs>
champs and top five in the EuroLeague top five.
<laughs> Muslera'ya penaltı kullandı hakem.
Kaptan Melih Mahmutoğlu'nun seremonik jesti hakkında işte. Bu çok iyi, çok güzeldi.
Aynen.
Melih kupayı Guduric'e verdi ve Guduric kaldırdı. Ama Guduric bir sürü eleştiriye rağmen kendini diri tutup çalışıp devam edip
Hı hı.
Hı.
Final Four'un final maçında da çok önemli bir oyun ortaya koyarak bence karakterini gösterdi.
Bence de. Kendisi hakkında önemli maçlarda iyi oynayamadı bazı söylentiler vardı ama
Şey mi, Anadolu da şey takımı topçusu mu?
öyle diyenler vardı kendisi hakkında ama iki maçta da gerekeni yaptı ve bence iyi bir cevap verdiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ben de.
Kendisi de bence Finals'da MVP olmayı neredeyse hak etmişti.
Şey gibi yani. El Nesiri gibi.
Şimdi basketle ilgili ekstra ekleyeceğim son bir iki cümle kuralım. Ligimizle ilgili. Ligin çekişmesinden ben gerçekten çok şikayetçiyim.
Abi
Umarım bu konuda bu sene biraz Beşiktaş toparlanmış.
Hı.
Diğer takımlarımız da umarım birazcık kendine gelir diyeyim.
Galatasaray'a gerçekten 7. lig yakışmıyor. Bir de Galatasaray'ın son maçlarına bir bakar mısınız arkadaşlar?
5 kere.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
İnanılmaz kötü.
gerçekten Galatasaray'ın da biraz para harcaması lazım bir şeyler istiyorsa burada.
Yani Paralimpiyi mi çıkarttınız?
<laughs> Karşıyaka çok düşüşte.
Yani
Onlara
Karşıyaka ya.
İnanılmaz kötü.
yakışmayan bir sezon.
Kanayan yaramız.
İnanılmaz kötü.
Merkez Efendi Basket neresi lan?
Eric McCollum'u da onlardan aldık.
Manisa mıydı?
Hayır Merkez Efendi Denizli. Ligle ilgili diyeceğiniz başka bir şey var mı ekstra?
Ben ligle ilgili değil de biraz Fenerbahçe hakkında bir şeyler söylemek isterim. Henüz roster'ı açabilir miyiz acaba?
Tamam açalım.
Abi bir de ben naçizane kendi fikrimi belirteceğim bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Fenerbahçe'nin iki yıldız logosu çok komik durmamış mı ya?
Aga hayır ya.
Ya iki yıldız.
Yakında futbol şubeyi geçecek diyorlar. Doğru mu?
Yani geçebilir.
Bence de geçebilir.
Önümüzdeki 5 yılda geçer ya.
Ama belki bence futbol o zamana kadar futbol şube bir 16-17 tane daha yıldız ekler diyerek bir ufak ince eleştirme gönderi dokundurma.
Reisim gel biraz da. Gönderme mi? İnce dokundurma.
Ben yorum yapmayacağım.
Aga bak bir şey söyleyeyim. Benim bunda ciddi fikrim. Tarihçilerin harbiden bunu araştırması lazım ya. Hani böyle spor tarihçileri falan vardır herhalde ülkemizde diye düşünüyorum.
Oğlum bu ligi 59'da başlatmışlar.
Hı hı.
Neden 59 önce de saymaya çalışıyorsunuz? Ne alaka? Sebep ne?
Aga bilmiyorum ya, spor tarihçileri oturup konuşur, saçma derlerse ben kabul ederim yani.
Aynen.
Ya bu Ali Koç'un ortaya attığı bir şey yani. Fenerlere takıldı peşine gidiyor. Sen gir de çık demiyor şu adama. Sen ne saçmalıyorsun?
Aga ben zaten hani genel olarak saçmaladığını söylüyorum da bu 59 öncesi şampiyonluklar sadece Ali Koç değil.
Hı hı.
Ali Koç'tan önce de hani gündeme gelmiş ama çok gündemde durmamış bir mevzu.
Ya gündeme gelmiştir. Herkes deli deli bir şeyler söylüyor. Neyse.
Herkes değil. Roster'dan da benim bu sene en çok üzüldüğüm Wilbekin'in sakatlığı oldu. Sene başında gardımızı kaybettik.
Evet.
O çok kötü oldu.
Büyük bir kayıp.
Ama bu takımın en büyük başardığı şey iki dizinin yarım yamalak olan Khem Birch ki final serisinde 33 kere bir guardla karşı karşıya kalmış ve sadece 2 kere geçirilmiş. İnanılmaz bir istatistik. Geri kalan işte Sertaç'la Melli'yle hani yarım buçuklu 5 numaralarla bir şeyler yapmaya çalıştı Fenerbahçe ve muazzam bir başarı elde etti.
Hı hı.
Avrupa'nın en büyüğü oldu. Ben ya bu kadar söyleyebilirim.
Tam bitirdiysen hemen bir şey eklemek istiyorum. Yani Avrupa'nın en büyük Fenerbahçe şu anda NBA'de ortalama takım olan Houston Rockets'e yenebilir mi? Böyle bir soru.
Çok zor.
Benim en sevdiğim takım Houston Rockets'ti mesela.
Zor.
Zor mu?
Zor, zor.
Peki Houston Rockets'i takip ediyor musun?
Yani düzenli takip etmiyorum NBA'yi şu sıralarda. Çünkü NBA'in tadının kaçtığını düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde.
Neden?
Aga bilmiyorum, sıktı artık NBA beni yani. Böyle bir aga çünkü şey bir kere fiziksel temas çok azaldı.
Neden sıkabilir oğlum?
Ya oradaki oyun koç oyunundan çok oyuncu bazlı oldu.
Bireysel yetenek ve şut yani.
Valla fiziksel temas niye sattılar?
Oyun oraya evrildi yani bu hani
Çünkü 3 büyüktür 2 düşüncesi çok yaygın orada. Çok yüzdeli üçlükler var.
Hmm. Herkes üçlük çalışıyor.
Aynen öyle.
Bam güm. Ha, tadı kalmaz ki o zaman.
Sıkıyorlar orta sahadan.
O zaman biraz potaları küçültmeye gidebilirler.
ya şey değil.
Curry çok değiştirdi oyunu ya.
Ya bir de şey
Ha, o mu yaptı?
Hı hı.
sadece ondan değil bir de Avrupa basketbol daha dişe diş bir lig yani.
Evet.
Bu sene mesela Euroleague'de aga o kadar dengeliydi ki takımlar.
Ha. E, bu NBA'dekilerin hepsi iri iri adamlar oysa ki ya. Yani düşün.
Ama gene temas var ama hani o eski NBA değil yani.
Ya bence motivasyon düşük orada buradaki kadar değil ya.
Değil, değil.
Allah Allah. Şu an çok çok yani hayatımın şokunu yaşıyorum sizlerle beraber.
O kadar değil oğlum ya. O
Yani.
Birkaç yıldır böyle bence zaten ya.
kadar değil.
Ama yani karşı karşıya geldiklerinde bizi şey patoz ederler diyorsun.
Dağıtırlar, patoz eder.
Yetenek farkı çok fazla çünkü.
Çok fazla. Reisim sen de eklemen yap.
Ben şöyle diyeceğim yani finallerde bir MVP seçmek çok zordu. Hem Nigel Hayes Davis'in olsun, hem Wade Baldwin olsun, hem Guduric, hem Eric McCollum, hem Devon Hall. Hepsi inanılmaz iyi oynadı.
Hepsi çok iyi oynadı.
Hepsine MVP versen, "Aa bu niye MVP oldu" diyemezsin. Bu da demek oluyor ki takımca herkes elinden gelenin en iyisini yapmış. Her şeyini ortaya koymuş demek. Hepsine teker teker teşekkür ediyoruz buradan.
Ben de teşekkür ediyorum.
Biz tekrar Avrupa'nın en büyüğü yaptık.
Umarım Türk takımı sayısı şu an Euroleague'de 2 ya da NBA Ligi kurulursa umarım 3, 4, 5.
Evet.
Avrupa Şampiyonlar Basketbol Şampiyonlar Ligi, işte Euro Cup hepsinde umarım kulüplerimiz başarılı olmaya devam eder diyeyim. Ben bu hafta gündem olan bir diğer konuya geçmek istiyorum. Umarım açılır. Evet, bu hafta saçma sapan bir şekilde bu bir haber sadece. Siirt'te bir öğrenci ölmüş. Öğrenci olduğunu bilmiyoruz ama 24 yaşında kalp krizi geçirmiş. Onun dışında bir tane amcamız öldü bu hafta halı sahada. Bir kişi daha öldü galiba. Benim kendi çevremde birinin ayağı zemine saplandığı için çapraz bağı koptu. Kendim sakatlandım. Ondan önce başka bir arkadaşımın bileği döndü. Yani full böyle sakatlıklar var. Sizce ben çok merak ediyorum. Burada üçümüz de halı saha oynayan, futbolu çok seven insanlarız.
Hı hı.
Sizce bunun sebebi nedir? Zemin midir? En büyük sorun bu yani. Hanginiz başlamak ister?
Lütfen reis başlasın.
Tabii bence zeminin elektrikle ilgili bir sorunları oluyor diye biliyorum. Tam emin değilim.
Yalıtkan oluyor galiba.
Aynen.
Hmm.
İletken pardon.
Bu da kalp krizi riskini arttırıyor diye biliyorum.
Hmm.
Aynı zamanda bir sürü insan zaten kalp rahatsızlığı olan insanlar olabiliyor. Kimse kontrole gitmiyor ya da haberi olmuyor.
Hı hı.
Yani lütfen bu tarz sporlar yapmadan önce bir kontrole gidin. Kendinizi en azından bir kez olsun kontrol ettirin yılda.
Bir kere de olsa yani gidilebilir yani.
Aynen. Çok önemli bir şey bu. Yani böyle ölmek çok şanssız bir şey.
Çok da kötü ya.
Yani şu dünyaya bir kere geliyoruz.
Abi bunun dışında benim eklemek istediğim şey var. Seçken sözü vermeden önce. Halı sahaların zeminleri çok kötü.
Hı hı.
Yani bu yalıtkanlıkla ilgili değil sadece. Bilek, eklem sakatlıklarında da çok kötü zeminler. Yani top gitmiyor abi bizim burada oynadığımız zeminlerde. Gerçekten top gitmiyor. Ve hani 5-6 farklı sahada oynadık.
Hı hı.
Hepsi birbirinden kötü. Yağmurda oynadım ben bu sene. Elektrikten öleceğim diye çok korktum yağmurda oynarken.
Hı hı.
Ve hani top gerçekten gitmiyordu yağmur. O yapay çim o kadar kötü ki böyle yağmur emiyor mu emmiyor mu tam belli değil. Hani belki biri izler ve açıklamalarda yazar. Çok kötü yani bayağı kalitesiz ve bu acayip etkiliyor futbol kalitesini.
Evet.
Çok kötü oluyor.
Böyle diyerek Seçkin'e bırakayım, onun da görüşlerini alayım.
Abi yani zeminler hakkında sen daha çok deneyimlisin. İzmir'in envai çeşit halı sahalarına ayak bastın özellikle bu sene. Umarım sağlık sorunu da bir an önce geçer ve kariyerine devam edebilirsin sonrasında. Onun dışında yani sporcu ölümleri hep olan şeyler bu arada. Ne? Yani bence bunların bir sıklığında ben artış olacağını düşünmüyorum. Bu genelde artış olacağını söyleyen çevreler bunu Covid aşısına bağlayan şeyler oluyor bu dönemlerde. İşte Covid aşısı kalp krizini arttırdı falan gibi.
Çok büyük yalan.
O yüzden ya yalan mıdır değil midir bilmiyorum da ben o kadar büyük etkisinin olmadığını söylüyor bizim hocalarımız en azından. Ama reisin dediğini ilk kez duydum. Yani elektriklenme falan bu arada yabana atılacak bir şey değil, etkisi olabilir. Ben asıl yani farklı kalbin yapısal bir bozukluk oluyor. Böyle genetik ve herkese gelebilen, herkesin başına gelebilecek bir şey ve bunu gerçekten kalbine eko falan yaptırmadan anlaman çok zor.
Hı hı. Evet.
Hipertrofik obstrüktif kardiyomiyopati diye bir şey var. Genç sporcu ölümleri. Geçtiğimiz sene bir tane futbolcunun da başına gelmişti.
Eriksen.
Evet, aynen.
Evet, sen aynen.
Ya genelde hani eğer sporcuysanız bir sağlık kontrolü, lisans çıkmadan önce size bir sağlık kontrolü yaparlar. Bu tarz durumlar sizde var mı yok mu?
Bu aşırı dümenden oluyor yani mesela.
Evet işte o ciddi yapıldığında bunu ekart etmeleri lazım. Çünkü yani böyle bir şeye sahipseniz ki bu yaygın da bir şey.
Hı hı.
Yüzde belki bilmiyorum binde bir falan vardır. Bu gerçekten insanları etkileyen bir durum. Bunlar hep olan şeylerdi ama medyayla daha çok işte artık gündeme gelmeye başladı. Ben bunu biliyorum ama o elektriklenme ve dediğin mantıklı olabilir. Yani onun da etkisi olabilir.
Ben onunla ilgili bayağı bir
Evet.
Vardır. Hı hı.
floodlar falan okudum Twitter'da.
Vardır, vardır. Mutlaka vardır.
Bayağı şey yapıyormuş yani.
Çünkü olabilir.
Çekiyormuş şeyi.
Yani sonuçta elektrikle çalışan devreler dedikten sonra evet.
Son olarak da sigara içiyorsanız da ki içmeyin. İçiyorsanız da maçtan bir saat önce, 2 saat önce, maçtan sonra da içmemeye çalışın. Kalbinizin bu kadar yorulacağı, bu kadar yüksek bir tempoda oynayacağınız, yapacağınız bir spor öncesi sigara içmek gerçekten sizi daha da riske sokacaktır.
O görüntüyü de 5 kere oynattık amına koyayım.
Ya deli deli arkadaşlar antrenmanlı değilseniz deli deli koşmayın. Bunun şeyi budur yani. Antrenmanlıysanız bile eğer düzenli spor yapıp düzenli böyle bir kardiyo egzersizine gidiyorsanız bence bir sağlık kontrolünden geçin.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Fenerbahçe'yi kutlarız. Diğer Süper Lig takımlarımızı kutlarız. Biz kaçtık. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.